Merhabalar, bugün çok özel bir misafirim var ve bu özel misafirimle çok güzel bir yolculuk yapmak istiyorum. Ben hazırım ama kendisine de sormak istiyorum. Hazır mısın?
Hazırım, evet.
Nelerin değişmesini istiyorsun?
Ben diş tedavimin yapılmasını istiyorum. Burada olmaktan çok mutluyum. Çok huzurluyum. Çok keyifli sohbet, muhabbet ediyoruz. Sizlerle güzel anılar biriktiriyoruz. İyi ki varsınız. Sağ olun.
İyi ki sen de varsın.
Teşekkürler.
Peki Metin abiyle bir yolculuğa hazır mısın?
Evet, hazırım.
Metin abiyi nereden gördün?
Ben sizi sosyal medya aracılığıyla tanıdım ve arkadaşım sayesinde tanıma fırsatı elde ettim. O şekilde diyebilirim.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi başlayalım.
<laughs> Sağ olun.
Gel, gel, gel ben seni bindireceğim.
Tamam, teşekkürler.
Gel bakayım. Şöyle gel. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Hadi bakalım. Kemeri de bağlayalım mı?
Ha, olur.
Polis abilerimiz bize ceza kesmesinler. Bağlıyorum. Evet, bağladım.
Tamam. Tamamdır.
Sıkı bağla, ben iyi şoför değilim söyleyeyim sana.
Tamam. <laughs> Peki.
Gidiyoruz.
Evet.
Hazırız.
Hazırız.
Evet. Hadi bakalım. Başka nasıl bir şey alayım sana? Neler istiyorsun?
Vallahi siz ne tercih ederseniz ben uyarım.
Ben sana çok güzel şeyler almak istiyorum ama.
Sizin zevklerinize güveniyorum. Teşekkür.
Çok güzel şeyler almak istiyorum.
Sağ olun.
Aa, bak ya, bu çok güzel değil mi?
Evet.
Bunu alabiliriz.
Güzel.
Çok güzel. Gel. Merhaba, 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 biz geldik.
Merhaba.
Gel.
Selamlar.
Merhaba, merhaba, biz geldik. Gel. Böyle şey sana yakışacak bir şey almak istiyorum.
Aha. Şöyle kazak bakabiliriz.
Yok, bu güzel değil. Ben bunu beğenmedim. Tişört de çok sıcak tutmaz seni.
Evet.
Yok. Evet. Sen mont almamı ister misin?
Yani fark etmez.
Buyurun, hoş geldiniz.
Siz nasıl isterseniz.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Bu çok güzelmiş.
Evet.
Ben bunu çok beğendim.
Değişim mi olacak?
Evet.
Melike Hanım. Melike Hanım bakar mısın?
Büyük mü geldi?
Yo, aslında boyutu iyi gibi.
Değil aslında.
Aha.
Buyur.
Kollarını yaptıracağım ben zaten.
Tamam.
Terzide.
Melike Hanım birebir değişim olacak. Farklı yönde değişim olacak.
Nasıl oldu sizce?
Ben bir şey söyleyeyim. Ben rengine bayıldım.
Evet, rengi çok hoş.
Rengi çok güzel. Bak ceplerini falan çok güzel.
<laughs> Güzel.
Bir de bu seni şey yapar. Bu seni çok sıcak tutar.
Evet.
Çok güzel tutar bu seni.
Evet.
Hatta bir şey söyleyeyim mi? Zaman zaman şöyle de kapatsam, yağmur falan yağdığı zaman çok güzel.
Evet. Hı hı. Evet. Tam koruma sağlar.
Tam koruma sağlar.
Hı hı.
Bunu alıyoruz.
Tamam. Siz nasıl uygunsunuz?
Ve bunu alıyoruz. Tamam.
Sağ
Kazakla beraber istiyoruz.
Kaza varsa
Bakayım, ürünler kaldıysa yardımcı olayım.
Olmadı, onu da alabiliriz. Ben de 28 düşünüyorum.
bence de evet. Ama rengi sizce nasıl? Yani renk
Ya bu da çok güzel. Veya sen ne istiyorsa onu alalım bu arada.
ya da siyah mı alsak?
Siyah ama bir şey söyleyeceğim. Biz sarı aldık ya.
Evet.
Kesinlikle siyah.
Evet. Ya da şöyle koyu mavi de olabilir.
Yo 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 yo, hayır.
Siyah değil mi?
Çünkü senin altın şey ya.
Evet.
Almışız sarı aldık.
Hı hı.
Üstünde siyah yapsa, altın siyah yapsa çok güzel olur.
Evet. Daha uygun.
Kaçtı? 30, 28.
Hı hı. Tamam, bu olur sanırım.
Olur mu?
Hı hı.
Bence bu olur ya. Olmazsa değiştiririz.
Bence de olur. Ha, tabii tabii.
İşte gönderir değiştiririz. Bunu da alıyoruz.
Güzel. Sağ ol.
Bir şey söyleyeceğim.
Hoşuma gitti mi?
Çok güzelmiş ama.
Evet.
Beğendin mi?
Yumuşacık. Gayet güzel.
Beğendin mi?
Çok beğendim. Evet. Güzel.
Tamam. Bu da çok güzel.
Keyifli.
Çalabilirim ama.
Tabii ki. <laughs> Beraber giyinebiliriz.
Beraber takalım.
Evet. Olur tabii ki.
Anlaştık.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ne demek?
İyi ki varsınız. Sağ olun.
<laughs> İyi ki sen varsın.
Size yük oldum biraz ama. <laughs> Sağ olun.
Saçmalama. Olur mu öyle şey?
Teşekkür ederim.
Hayatta en mutlu eden şey beni.
Evet. Sağ olun. <laughs>
Bir şey söyleyeyim. Sen nasıl sever misin aksesuar?
Severim. Ben bileklik falan takıyorum.
Nasıl bir şey seversin peki?
Yani böyle şey gibi hani kolye bileklik tarzı oluyor ya, o da güzel.
Buna da hangisi peki?
Onlar da güzel.
Beğendiğini söyle bana.
Mesela o çok hoş değil mi?
Bu çok güzel.
Evet.
Ben çok hoş bu yani.
Evet. Şöyle takalım. Nasıl oldu sizce?
Bence çok güzel oldu.
Değil mi?
Bence çok güzel.
Bence de çok güzel.
Bir dakika bakıyorum.
<laughs> Gayet güzel bence.
Çok güzel. Ben bunu da alalım.
Tamam.
Çalabilirim ama.
Tabii ki. <laughs> Beraber giyinebiliriz.
Beraber takalım.
Evet, olur tabii ki.
Anlaştık.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ne demek?
İyi ki varsınız. Sağ olun.
<laughs> İyi ki sen varsın.
Size yük oldum biraz ama. <laughs> Sağ olun.
Saçmalama. Olur mu öyle şey?
Teşekkür ederim.
Hayatta en mutlu eden şey beni.
Evet, sağ olun. <laughs>
Kolay gelsin. Çok güzel bir yakışıklı adam bir ayakkabı almak istiyoruz. Ne alabiliriz?
Kaç numara giyiyorsun?
Kaç numara?
Mesela çok hoş.
Çok güzel. Ben çok beğendim bunu.
Ondan biraz
Evet.
Yumuşak olsun mu? Bu tarz şey seversin.
Yumuşak daha rahat oluyor aslında.
Tamam, bence de. Bakalım. İçi içi gitmiş bu.
Deforme.
Deforme olmuş. Yeni bir tane daha güzel bir tane şey yaparız şimdi. Geldi. Öyle. Allah Allah. Dur ben hallederim.
Arka tarafı olması.
Şöyle yapalım. Tamam. Tamam mı? Şöyle bakalım. Rahat mısın sen?
Çok rahatım. Çok da güzel sardı ayağımı.
Ben de şeyini beğendim açıkçası.
Evet.
Bakın şurada yere.
Ha, tamam.
Aa, çok güzelmiş.
Evet, çok güzel.
Bence bu oldu.
Aynen, bence de öyle. Sağ olun.
Bunu alalım.
Tamam.
Biraz şey geldi tabii ama işte bir numara ufa bir numara şey yapılmaz biliyorsun.
Ama benim zaten hep böyle boşluk kalıyor.
Ne yaparız biliyor musun bunu? En kötü ihtimal buradan biraz sıkarız.
Evet.
Şuralarda sıkarız. Her türlü zaten oturmuş olur, tamam mı?
Doğru. Tabii tabii. Aynen. Tamam. Çok sağ olun.
Ben bunu çok beğendim. Şeyini de beğendim bunu.
Ben de çok beğendim.
Rengini ben çok beğendim. Bu arada hangi takım tuttuğunu bilmiyorum.
Fenerbahçe.
Aa, söyleme.
Fenerbahçe candır benim için.
Peki ben sana bir tane Galatasaray hediye edebilir miyim?
Ama Galatasaray,
Galatasaray olmadan Fenerbahçe olmaz. Fenerbahçe olmadan Galatasaray olmaz.
evet aynen.
Fenerbahçelisin.
Evet. Ama ben Galatasaray inanın giyemeyebilirim ya.
Aa, yapma.
Gerçekten.
Tamam.
Ben koyu Fenerbahçeliyim.
Şöyle yapalım.
Tamam.
Sen bana bir tane, ben sana Galatasaray alayım, sen bana Fenerbahçe al.
Tamam. Olur tamam.
Söz mü?
Tamam söz.
Tamam.
Tamam.
Bu benden sana.
<laughs>
Bu da benim olsun mu?
Olsun tabii ki. Dostluk.
Dostluk.
Evet.
Önemli dostluk tabii ki. O olmadan o olmaz.
Evet aynen.
O olmadan o olmaz.
Tabii ki kesinlikle öyle.
Yanımda kim var? Görkem var. Koca yürekli bir adam var. Görkem'in diş problemleri var ve ben onu Ahmet Hocam'a getirdim. Gidelim mi Ahmet Hoca'nın yanına? Gel bakayım gel.
Gidelim tabii ki.
Merhaba hocam.
Merhabalar Metin Bey.
Gel şöyle geçelim.
Merhabalar, hoş geldin.
Gel gel şöyle geçelim.
Teşekkür ederim.
Hocam gördüğün gibi çok yakışıklı değil mi bu arada?
Çok yakışıklı, çok güzel kardeşimiz.
İçimizden daha yakışıklı bir adam.
Tabii ki.
Ama diş çekimini ben yapmak istiyorum bu defa.
<laughs>
Hazır mısın peki?
Hazırım evet.
Hocam neler yapalım?
Bugün bir rutin bir kontrolümüzü yapalım. Ardından diş taşı temizliği ve ufak bir beyazlatma yapalım. Güzel bir gülüş kazandıralım hastamıza.
Ne gerekiyorsa bu güzel kardeşim için yapalım. Hatta bir tane iğne var. Önce iğnesini ben mi yapsam? Başlayalım mı?
Başlayalım ama.
Yine tutuyor.
Cansın. Hadi başlayalım. Görkem, saçlarını komple 3 numara yapıyorum bu arada.
Evet.
Sana sürprizler yapacağım.
3 numara. Tamam.
Yapmayayım mı?
3 numara biraz fazla olmaz mı?
Fazla mı olur?
Kışın ortası.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Bence de. Bir bakalım. Çok da tıraş yapmayı bilmiyorum. Şansımı deneyeceğim, olur mu?
Tamam.
Bir şansımı denemek istiyorum. Keser miyim? Kestim ufaktan. Evet, evet. İşte böyle. Yok yok, tamam, çok güzel bir tıraş yaparım Metin abin. Her türlü şeyi biliyor Metin abi. Bir saçı bu kadar keyifle kesmemiştim Görkem.
Çok sağ olun.
İşte bu.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ne demek? Size hizmet etmek bana inanılmaz mutluluk veriyor.
Estağfurullah. <laughs> Çok sağ olun.
Keyifle yapıyorum, zevkle yapıyorum.
Sağ olun. Biz de çok mutluyuz.
20 yıldır bu mesleği yapıyorum.
Maşallah.
Sana bir şey söyleyeyim mi? En keyifle yaptığım saçtır bu.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. <laughs>
Bakayım bir kez daha sana bakayım. Of. İşte bu. Hadi gidelim mi?
Gidelim.
Hadi bakalım gel.
Sağ olun.
Gel, gel bakalım gel. Görkem kardeşimle çok güzel bir yolculuk yaptık ve bugün sonuna geldik. Bakalım neler hissediyor. Nasıl hissediyorsun kendini?
Çok mutluyum, çok keyifliyim. Çok teşekkür ederim. Metin abi kralsın gerçekten.
Ay cansın sen.
İyi ki varsın. Sağ olun.
<laughs> İyi ki sen de varsın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sağ olun. <laughs>